İnsanın sahip olmuş olduğu ruh dünyası aynı fiziki alemdeki beden yönümüze benzer şekilde güzel ve çirkin olma potansiyeline sahiptir. Ruhumuz aynı beden gibi sağlıklı ve hastalıklı bir durum arz edebilmektedir. İnsan ruhu aynı beden gibi varlığını devam ettirebilmesi için gıdaya ihtiyacı vardır. Ruhumuzun da bedene benzer biçimde güzelliğini ve sıhhatini koruyabilmesi için doğru gıdalarla beslenmesi icap eder. Hani derler ya, müzik ruhun gıdasıdır diye. Bunun aslında bir doğruluk payı var. Ama işte ee, işte bu rock tarzı, hip hop tarzı e, müzikler, bunlar nedir? Nefsi coşturan e, unsurlardır. Yani nefs, nefsi, nefsi pis besleyen maddelerdir. Yani dolayısıyla o ihtiyacı da ilahilerle, zikirlerle de giderebiliriz. Yani o şekilde temiz gıdalan beslemiş oluruz ruhumuzu. Mevlamız kalplerimizin, gönlümüzün ve ruhumuzun ancak kendisini hatırlamak ve anmakla huzura kavuşacağını bildirmiştir. Bismillah. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ أَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Onlar, inananlar ve kalpleri Allah'ı anmakla huzura kavuşanlardır. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. O yüzden e, teşkilat olarak haftada bir kere böyle bir e, zikir programları yaparız. Teşkilatın durumuna göre değişiklikler arz edebilir. Bizler pazar günleri sabah namazından sonra zikir programımız oluyor. Mutlaka katılmanızı tavsiye ederim. Tabi zikirin artması için e, elinizde tesbih bulunması da güzeldir. Elinizde gezdiğiniz vakit en azından e, boş kalmasın diye zikre başvurduğumuz oluyor mesela. Elimizde, cebimizde mutlaka tesbihinde bulunması gerekir. Hay maşallah. Bu çok güzel bir kediymiş ya. E, seveyim mi seni? E, sen mi okuyacaksın gel. Hiç yapansana da hiç yapmıyor.
Hiç şey yapmıyor yani.
Ne güzel. Dünyanın geçici olduğunu düşünmek. E, dünyalık şeylerin bizleri ebedi saadete kavuşturmayacağını tefekkür etmek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurduğu gibi Eksiru zikra hadimil lezzat el mevt. Yani siz de, e, lezzetleri bıçak gibi kesen ölümü çok hatırlayınız diye buyurmaktadır. O yüzden Ölüm rabıtası derler. Tavsiye edilir arkadaşlar. Yani belli bir e, namazdan sonra yapabilirsiniz veya uyumadan önce yapılabilir. Sabah namazından sonra olabilir, öncesi olabilir, fark etmez. Ee, bir düşünceye dalmak gerekiyor. Yani gözlerimizi kapatıyoruz ve nasıl öldüğümüzü hayal edelim. Konuyla alakalı bazı hayaller kurabiliriz. Ne, ne gibi merhalelerden geçeceğimizi, hangi soruların bizlere sorulduğunu, kabirde böyle o soğuk karanlık ortamda nasıl durduğumuzu falan tefekkür etmek. Bunlar buraya dahil arkadaşlar.